Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Yok, bizim burada da arkadaşlar da ben de şimdi şeyden aradım da hani olmazsa olmaz diye seni işten alıkoyayım
Bayan buyurun. Kadir Usta, sana e, şeyi verelim.
Evet.
E, öğretmen evi cami, bir de e, şey.
Kalemi defteri ver. Araba buradadır da getiririm ben.
Tamam. Bir de e, orman.
Bir de telefon abi.
Bir de orman. E,
İki et gel.
elli. Dört körfez. elli midir?
Evet abi.
Tamam. Sayalım. yirmi, kırk, altmış, seksen. İki onluk mudur?
Evet.
yüz efendim, alayım.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Teşekkür ederim. Hoş var Kadir'im. İçeriye iki etimiz vardı. Teşekkür ederim.
Çift abi.
Tamam. Şurası değil mi?
Evet.
Beşi, biri turşusuz, ikisi et. Bir körfez Kadir'in paket, diğer dördü içeriye. Banka ikiye mi basıyorduk?
Hemen bakayım abi. Evet, ikiye.
İkiye basın lütfen. Afiyet olsun. İçeri on yıl oldu.
Neydi rahatsızlığınız Ömer?
Üveit.
Üveit diye geçiyor yani.
Öğrenci yok. Ne var karşısında?
Evet.
Görme kaybı olarak mı? Halka.
Gör, evet. Yani yüzde doksan dokuz kayıp diye geçiyor
Bilnaz.
Yüzde doksan dokuz.
bizim. Yani e, çalışmak e, inandığımız dine göre ibadettir.
Tamam, içecek bir şey ister misiniz?
Daha çok çalışmak, daha çok çalışmak, daha çok üretmek gerektiğine inanıyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun. Görüşmek üzere. Afiyet olsun. Hanımefendi, ortalama süremiz yarım saat, on beş dakika ile yarım saat arasında olur.
E, tabii ki sonuçta çocuklarım var. Onların nafakasını çıkarabilmek için elimden geleni yapıyorum.
Yok yok, on beş ila otuz dakika arası.
Evet, hayattan hiç kopmadım.
Körfez buyurun.
Ee, bunun da e, desteği çocuklarım oldu.
Hı.
Ee, on yıldan beridir görme engelliyim.
Nereden arıyorsunuz?
Hayattan hiç kopmadım. Çalışmaya devam ediyorum.
Nereden arıyorsunuz?
Allah ömür verdikçe de, sağlık verdikçe de çalışacağız inşallah. Bir dürüm içecek var mıydı?
Neden geliyor?
Öyle mi? Tamam.
On mudur efendim? Evet. Kesenize bereket, afiyet olsun. Sağ olun. Ee, görme engelli olup eve kapanan birçok arkadaşımız var.
Esentepe konutları.
Ee, yani onlar adına çok üzülüyorum.
Ne efendim?
Hayattan koptukları için, mücadeleden uzak durdukları için.
Evet. on altı. Evet.
Ama e, şu bir gerçektir. Gerçekten hepsi bir cevherdir.
on altı on dokuz.
Yani e, bunları değerlendirmek e, şansımız olsa, e, hani ben sonradan görme engelli olduğum için bir mesleğim var.
Esentepe konutları. Dürüm üç mü? Tamam.
E, Doğuştan olan arkadaşlarımız var ama çok e, yetenekli, çok e, çalışkan.
İçecek bir şey ister misiniz? İçecek bir şey istiyor musunuz içecek?
Yani e, onlara bir el atan birileri olsa, bir e, hani imkan sağlansa inanıyorum ki güzel şeyler yapacaklardır.
Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Üç döner, üç ayran.
Üç döner, üç ayran. Peki. Yardımcı olabilir misiniz?
Tabii.
yirmi beş buçuk yapabildim mi?
Evet.
Evet Muhammed Bey, bir tane sipariş verilmişti, hanımefendi vermişti.
Şif şurası mı?
Evet.
Hanımefendinin. İki mi oldu?
Şifre isteyince efendim. Erkancığım, paketleri verebildin mi? Tamam, tamam. Hadi bakalım, tamam.
Kartı çıkartırız.
Çıkartın efendim. Efendim teşekkür ederiz. Afiyet olsun.